Evet.
Ne diye kayıtlı benim numaram sende?
Bir dakika.
Ne yazmışım?
Bir bakayım. Sayın Valim Hamza Aydoğdu.
Benim şahsi numaram. Sen bir saat önce mi aradın beni?
Aynen, ben o numarayı aradım.
Tamam, ne arkadaşlar şey mi söyledi? Vali Bey'i mi arayalım dediler.
Ben dedim valiye ulaşabilir miyiz acaba?
Hı hı.
Bir şey yaparlar, yapar mı? Onlar da dedi ara.
Müdürüne ulaşamadınız mı o ara?
E, ulaştık gittik de yanına bir, e, bir sürü.
Hı.
O da dedi ki gelin yok yok. Yarın bir de gelip oynayın.
Tamam, ben şimdi kaymakam Bey'i aradım. Halı saha açık olduğu müddetçe hep size, hep size açacak orayı, tamam mı?
Tamam, sağ olun.
Ha bir de bir de korkma. Sen beni aradığına göre demek ki bizi kendine yakın hissetmişsin. Ka- kaçıncı sınıftasın sen?
Altı Sayın Valim.
Vallahi helal olsun sana. Ben altıncı sınıftayken hiç valiyi falan <laughs> arayamazdım. Tebrik ederim seni. <laughs>
Sağ olun.
Tamam, arkadaşlarına da ara söyle. Yarın bu numarayı kaydedeceğim.
Aleykümselam.
Yarın halı sahaya gidiyorsun. Kapalıysa mesaj atıyorsun. Sayın Valim kapalı diye ben tekrar müdahale ediyorum. Tamam mı?
Tamam.
Açıksa ne yapıyorsun?
Ne açık yazıyorum.
Sayın Valim bura açıldı, teşekkür ediyorum diyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi derslerin nasıl?
Ee, takdiri iki puanla kaçırdım.
Olmaz ki ama. Demek ki çok top oynuyorsun, ders çalışmıyorsun. Bir de öyle bir şey var.
Ya, Sayın Valim sınav haftası hiç top oynamadık ki.
Hiç mi oynamadınız?
Yani arada çıkıp oynadık. Zaten okulumuz dört şeyde bitiyor. Üçte.
O zaman tamam. Peki, başta yaptığım espri için de kusura bakma. Biraz heyecanlandırdım seni herhalde.
Canınızın, canınız sağ olsun.